Merhaba arkadaşlar. Tam az önce birkaç saniye önce alışverişten geldik. Şöyle büyük BİM'den bir alışveriş yaptım. Çok mutlu bir alışveriş oluyor. Hemen başlayalım. Bu Place Call'un şöyle bir oyuncağını aldım. Neden derseniz bugün Mevlüt Kandili olduğu için biz bir yere gideceğiz. Bir tanıdığıma. Ona orada bir kuzenim var küçük. Onun için aldım. Çekiyorum. Bu yine kuzenimin. Bu benim oluyor. Yok, bu benim. Bu benim şişme koltuğum. Bunu bu hale geliyor. En son hali bu. Çok güzel bir şey. Gerçekten. Bu kuzenimin. Bu da aman Allah bir şey yapacak. Bu da onun kardeşi olan küçük kuzenimin. Köpekli herhalde. Evet. Şöyle dolu dolu patik aldım. Bu yengelerime, teyzelerime alınmış hediyeler. Ve beni bu alışverişte en mutlu eden şey. Puf, arkadaşlar. Carla Makeup Professional'ın şöyle bir far paletini aldım ya. Aldım. Nasıl açacağız ya? Ah, açıyorum. İlk kez farım oluyor yani. Bir makyaj kanalı ama bu. Benim ilk kez farım oluyor. Neden derseniz ben çok alışverişte yani böyle makyaja yatkın biri değilimdir. Genellikle yiyecek gibi, oyuncak gibi şeyleri aldığım için. Ve zaten annem de çok izin vermediği için böyle şeyleri zar zor aldım. Açılmıyor. Bir türlü açamadım yani. Açılacak galiba. Hep buralara takılıyor. Bir dakika beklerseniz sevinirim. Açtım, açtım, açıyorum bunu da. Böyle harika bir şey. Yanında fırçası da var. Ama ben yine de yedekten bir paket şöyle Miss Clary Accessories'ten markasının aynı bunun gibi fırçadan aldım. Çok yumuşak fırçası. Çok mutluyum şu an. Hemen göstereyim renklerinde. Wow. Bu renk harika. Bir de buna bakalım. Müthiş. Artık burada. Tamam, duralım artık. İşte harika renkler. Ben bayıldım buna ya. Harika bir şey. De şunun rengini pek gösteremedim gibi geldi. Şurada yani beyazımsı bir renk. Harika bir şey. Gerçekten müthiş. Belki göz üstünde göstermeyeceğim size. Tertemiz olmasını istediğim için üzerini temizledim. Fırçası da böyle işte gördüğünüz gibi. Bunun fiyatını hatırlamıyorum.
Onun dışında şunların fiyatını hatırlıyorum. Onların fiyatı sanırım 10 yok 8 liraydı. Bu da harika bir şey, bu 10 lira herhalde. 10 lira falan olması lazım. Gratis'te Flormar'da olsun, Watsons'ta olsun bu kadar ucuza hiçbir far bulamazsınız. Ama harika pigmentleri de var zaten, görüyorsunuz. Harika bir şey. Özellikle şu oradaki bakır tonu mu yoksa bilmiyorum. Harika bir renk. Gerçekten bunu kullanacağım eminim. Belki de kullanmam. Belki de süs olsun diye dururum. Ama kesinlikle benim ilk ama ilk harika olarak düşündüğüm far. Zaten alışveriş videolarında ben diyorum Deniz'in paylaştıkları. Onu çok seviyorum buradan. Küçük gönderiyorum. Ne olursun o da benim kanalımı gezsin ve görsün. Yani ben o kanalda gördüğüme göre bir set. Yani bu birkaç ay önce 2014'ün Aralık, Kasım ayları gibi. O zamanlarda gördüğümde böyle büyükçe bir set. İçinde ojesinden farına, rujundan, lip gloss'una falan filana her şeyi var. İşte onu alamayacağız çünkü Deniz abla sanırım Amerika'da yaşıyordu. Evet, benim videom bu kadar. Gördüğünüz gibi farların rengi bu kadar güzel ve harika. Pigmentasyonu harika. Müthiş. Yani böyle. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Alışverişim büyük oldu bayağı. Çok da büyük değil yani. Bir şeylerden bayağı aldığım için büyük gözüktü. Her neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Çok öpüyorum sizi.